Tamam, anlaşıldı. Gereken yapılacak. Altay'ın Nazar'ı getirmek için gönderildiği hapishane var ya.
Evet abi.
Orada tehlikeli bir adam daha var. Fettah'ın Orta Asya imamı Burhan Satıldı. Yetenekli bir adamdır.
Tanır mısınız?
Tanırım. O da beni tanır. Yaptığımız işleri bilir. Eğer kaçıp devlete konuşursa sıkıntıya düşeriz.
Ne tasarruf edersiniz abi?
O şimdi kaçmak için her şeyi yapar. Altay'ı da kullanabilir. Kaçıp konuşmasına müsaade edemem.
Ben ilgilenirim abi. Bekleyeyim mi?
Aa, yürürüm. Hem biraz hava almış olurum. Görüşelim deyince meraklandım. Umarım güzel haberlerim vardır.
İşi vermeye değil, almaya geldim.
Aa, ama olmuyor böyle.
Bu buluşma hakkında ne biliyorsun?
Enteresan. Bu sefer Doğan'ın adamı.
Bilmediğim bir şey söyle.
Bende başka bir şey yok.
Türkiye'de Fransızlarla Ruslar arasında bir alışveriş olacaktı. Ama Fransızlar son anda devreden çıktı. Bunda Doğan'ın parmağı olabilir mi?
Kesin. Paranın kokusunu aldıysa hani bana hani bana demiştir. Ama Türkiye ile ilgisi olduğunu sanmıyorum. Yoksa benim haberim olurdu.
Sanki çok umurunda Türkiye'nin başına açılacak bela.
Umrumda ya da değil. Haberim olurdu dedim.
Kendini bu kadar havalara sokma. Bir bok bildiğin yok işte. Üstünüzdeki adamlar sizi paçavra gibi kullanıyor. İşleri bitince kaldırıp atacaklar.
Bana hayat dersi vermeye mi geldin?
Umurumda mısın Nizam? Kimsin ki sen?
Bak bu mesele yüzünden Türkiye'nin başı ağrırsa senin başını alırım.
Oo. Demek bizim de suyumuz yavaş yavaş ısınıyor ha.
Yo, o kadar kolay değil daha. Yapacak çok işimiz var. Bu fotoğraftaki Rus'u bulmam lazım. Doğan'dan ne öğrenebiliyorsan öğren.
Konuda Doğan'ı sorgulayamam. Dikkat çeker, çok riskli.
Ne o? Doğan'dan çekiniyor musun yoksa?
Güldürme beni. Sadece bu konuyla neden ilgilendiğimi üstümdekilere açıklayamam. Hem böylece seninle olan gizli aşkımız da tehlikeye girer. Evet, Doğan kırıp dökmede iyidir ama gizli iş çevirmeyi bilmez. Bu konuşmalarının kayıtlarını hep çok güvendiği telefonunda saklar. Ben şimdiye kadar onun telefonundan bir sürü hamlesini öğrendim. Amatördür yani.
Yine ne işler çeviriyorsun Viking?